Vallahi annemler de Aslı'yı kendi kızları gibi seviyorlar yani.
Gelinler sevilir evladım.
Cem sen sık sık gel bize böyle ha?
Tamam.
Ya tamam. Gelmeden önce benim haberim olsun yalnız. Mutlaka benim bir işim çıkar o gece yani.
Volkan.
Tamam Aslı, uzatma. Herkes herkesi sevmek zorunda değil.
Yok ya. Sen beni sevmek zorundasın uzun. Yoksa vermeyiz kızı. <laughs> Ne oğlum? He? Aileler iki kere birbirine gitti geldi diye bitin kanlanmış senin.
Aha, Volkancığım, böyle takılma şimdi, Cem Bey ciddiye alacak.
Estağfurullah efendim. Neyse ben kalkayım. Geç de oldu. Uykunuzdan alıkoymayayım sizi.
Ha, isabetli bir karar.
Cem annene babana çok selam söyle. Onlar da gelsin hafta içi bir gün.
Tabii efendim söyleyeyim de onların da şimdi dertleri başlarından aşkın. Böyle Krem de la Krem diye bir dergi var. Ona ailecek kapak fotoğrafı vereceğiz. Annem de bir telaştır aldı gitti. Sanki dünyanın en önemli işiymiş gibi.
Bu krem, döle krem sosyete dergisi miydi?
Hı hı. Yani ben de sevmiyorum böyle şeyleri ama hani aile fotoğrafı istemişler. O yüzden olacağız artık içinde. Hatta ben Aslı'nın da olmasını istiyorum fotoğrafta.
Aa, tamam olur, ben gelirim.
Aile resminde.
Hı hı.
Sizin ailenin.
Biz siz tek başına. Pardon anlayamadım. Ne vesileyle çekilecekmiş bu resim?
Efendim derginin bu ayki konusu İstanbul'da eskiden yalı sahibi olan ailelermiş. O yüzden yani. Benim annemin babasının Çengelköy'de, babamın dedesinin de Yeniköy'de yalıları varmış. İşte öyle aile tarihi, hikayeler falan yani.
Ama şimdi kimsede yalı filan yok. Değil mi?
Evet efendim.
Anladığım kadarıyla.
Yani işte satmışlar yalıları, aile, kardeşler kendi aralarında bölüşmüşler.
Önemli olan parayı malı tutabilmek. Zaten herkeste var biraz. Sıkıysa kendi kazandığınla yapacaksın.
Tabii. Ben hep Volkan'a da Aslı'ya da söylüyorum. Biz öldükten sonra bu apartmanı satmayın diyorum. Birlikte oturun. Kardeşler birbirinden kopmasınlar yani.
Aa, bu kadar yakın olduktan sonra kopulur mu hiç?
Allah gecinden versin anne, o nasıl laf ya? <laughs> Cemcim, kapak oluyorsunuz değil mi yani bu sosyete dergisine kapak oluyorsunuz?
Ay inanmıyorum, kapak kızı olacağım. Yaşasın.
Dur bakalım biz izin verdik mi yani?
Ay yani hayret bir şey. Ne çabuk Cem'in annesinden babasını benimsedin yani. Bravo. Yani hayırlı uğurlu olsun. Allah daim etsin.
Ben kalkayım efendim. Geç oldu. Rahatsızlık vermeyeyim. İyi akşamlar. Çok güzel bir geceydi.
İyi akşamlar.
Cem, yine gel ya. Sen artık aileden biri sayılırsın. Bekleriz.
Hayır. Ne demek aile fotoğrafına Aslı'yı da almak? Ha? Bu kız yetim mi? Ha? Öksüz mü? Hayır, bunun annesi babası yok mu yani? Ha? Tahsin'cim biz neciyiz? Ay vallahi geliyorlar soldan soldan. Aa!
Anne, biz de girelim bu resmin içine ya. Madem aile olduk Bülent amcalarla, değil mi? Bizim de o fotoğrafta yer almamız lazım ya.
Allah Allah. Ne tuhaf aile bunlar. Daha nişan yapmadık. Kızı alıp hop gidecekler.
Ya baba, Cem'in iyi niyetli bir jesti sonuçta. Niye bu kadar olay yapıyorsunuz ya?
Ne demekmiş canım o? Kızım senin soyadın Sütçüoğlu. Eski zamanlarda gelini alırlarmış, kız sonra bir daha doğru dürüst ailesini görmezmiş. Onun gibi bir şey bu da.
İşte yalı sahibi ya bunlar. İşte eski adetler.
Ne alakası var baba ya? Bir tane resim yani sonuçta.
Ben de abi olarak kız kardeşimi yalnız bırakmayayım değil mi? Gideyim çekime.
Ya rezil et beni değil mi?
Neden rezil edecekmiş? Allah Allah.
Hemen bırak bizim aileyi. Hop dön öteki tarafa.
Biz Fransızca bilmiyoruz tabii.
Yalamaz da yok.
Onların var sanki.
Ay Allah'ım öleceğim ben ya.
Ya kızın üstüne gitmeyin daha fazla ya. Aslıcığım ben destekleyeceğim seni güzel kardeşim benim. Beraber çekineceğiz o fotoğrafı.
Ha, benim kendi kızım Ece resimde olmayacak. Onun yerine Aslı olacak, öyle mi?
Anne, Ece New York'ta, Aslı da benim nişanlım.
Nereden nişanlı? Önce bir nişan yapsınlar da görelim bakalım.
Anne, bak ben Aslı'ya dedim ki sen de bu fotoğraf karesinin içinde olacaksın. Bu saatten sonra dönemem artık.
Bırak o da olsun kalem müdürü. Genç bir kadının bir fotoğrafta olması daha cazip.
Ben yaşlı kadın mıyım Bülent? Yine aramızdaki yaş farkına getiriyorsun değil mi konuyu?
Anne, Aslı bizim aile fotoğrafımızda olacak, tamam mı? O kadar.
Çok yaşa evladım.
Bak evladım, bir kız yüzünden üzüldün üzüldün, bünyen zayıfladı işte.
Anne, ben kız yüzünden üzülmüyorum. Beni üzen sensin.
Bu eski yalı sahiplerinin konusu. Aslıların ailesinin de bir yalısı varsa buyursun gelsin. Ama yok.
Aslı o fotoğraf karesinde olmazsa ben de olmayacağım. Hadi bakalım. Defol!
Evladım çok yaşa da saçmalama. Günlerce şimdi dır dır dinleyeceğiz yani. Sıkıldım be. Aa, şarap mı içsem ne yapsam ya?
Kapak mı abi? İşe yarar mı lan? Yaramaz olur mu abi? Sosyetik popçu, yalılardan barlara, daha ne olsun?
Aa, çok önemli bir dergi değil mi lan o? Hatırlıyorum da Selin her hafta alıyordu o dergiden.
Tabii abi, herkes okuyor bu dalgayı. Bu zamanda krem döle kreme kapak olmak kolay mı abi? Para versen yaptıramazsın, olamazsın yani.
Vay be. Cem'in ailesi de boş değilmiş ha. Aslı'yı yere dükkan açmış.
Abi şimdi sen gerçekten giriyor musun resme?
Ufak ufak çalışmalarımız başladı Sertaç. <laughs> Önce bir Cem'le muhabbeti artıralım da aile hesabı yani.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.